Toplantıya kurul üyeleri katıldı. Toplantı İşkur İl Müdürü Ömer Faruk Akyol'un açış konuşmasıyla başladı. Akyol toplantıda kurul üyelerine gündem ile ilgili bilgiler verirken Kırşehir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nin bünyesinde kimya teknolojisi alanı kimya laboratuvarı dalı açılması kararlaştırıldı. Bir dahaki İl İstihdam Kurulu toplantısı 23 Ekim 2013 tarihinde yapılacak.
İkinci dönem toplantısında alınan kararlar gereği yürütme kurulunca oluşturulan eylem planlarının kurulun onayına sunulması ve uygulama hakkında İşkur İl Müdürümüz tarafından kurula bilgi sunulması. Yine ikinci olarak Kırşehir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi bünyesinde kimya teknolojisi alanı, kimya laboratuvarı dalı açılması konusunda kurulun görüşlerini alacağız. Yine denetim kurulu tarafından hazırlanan denetim raporlarının il müdürü tarafından kurula sunulması ve denetim sonuçları hakkında kurul üyelerine bilgi verilmesi. Bir başka konumuz yine il düzeyinde mevcut işletmelerin istihdamla ilgili problemlerinin tespiti, istihdamın korunması, işsizliğin önlenmesi için alınabilecek tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurul üyelerimizin görüş ve önerilerinin alınması olacaktır.
Sayın Valim, kurulumuzun gündemimizin birinci maddesi olarak bir önceki toplantımızda almış olduğumuz kararlarımızın uygulama sonuçları hakkında kurulumuza bilgi arz etmek istiyorum. Bir önceki toplantımızda Kaman Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nde grafik ve fotoğrafçılık alanı ile ilgili alanı ve halkla ilişkiler ve organizasyon alanlarının açılmasıyla ilgili bir karar almıştık efendim. Bu konuda kurulumuzun kararını İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze yazdık. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz de zannediyorum bakanlığa ilettiler efendim. Yine bir önceki kurul kararlarımızdan bir tanesi Yürütme Kurulu üyesi olan Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin üyelerinin üyeliğinin devam edip etmeyeceğiyle ilgili bir kararımız vardı. Devam etmesine karar vermişti kurulumuz. Uygulama sonucu olarak da Esnaf Odaları Birliği üyemiz yürütme kurulu toplantılarına katılmıştır efendim. Yine bir önceki kurul kararımızın bir diğer maddesi Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü'nün 2013 yılı içerisinde iş gücü piyasası araştırması yapması hususu var idi.
Bu konuda Genel Müdürlüğümüzün de olurları ile 15 Mayıs 30 Haziran tarihleri arasında İl Müdürlüğümüz personeli tarafından ilimiz genelinde 10 artı 10 ve üzeri işçi çalıştıran 364 işletmede bu bilgi formunu düzenledik, anket uygulamamızı yaptık ve anketin sonucunda veri girişini tamamladık Sayın Valim ve raporlama ve analiz çalışmalarımız bu konuda devam etmektedir. İnşallah bir sonraki kurulda da sonuç raporumuzu açıklamış olacağız.
Kimya teknolojisi alanında halen 2 adet kimya laboratuvarı bulunmakta ve temel kimya alet ve donanımları büyük ölçüde mevcuttur. Kimya teknolojisi alanı, plastik üretimi dalı 1991 yılında açılmış ve ilimizde tek, ülkemizde iki meslek lisesi bünyesinde bulunmakta. İlimizde bulunan Petlas AŞ Lastik Fabrikası'na kalifiye eleman yetiştirmeye yönelik olarak açılmıştır.